Arkadaşlar merhaba. Kripto Ekonomi kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü coin incelememizde Nano Coin'i inceleyeceğiz. Mustafa hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bizim Telegram grubumuzda ve e, Instagram'da genellikle sorulardan birisi nano coin ile ilgili. Biz de onu bir inceleyelim, bir analiz edelim dedik bu akşam.
Evet. Tamam. Şimdi Nanocoin'in istersen piyasa değeriyle başlayalım.
Tamam.
Ee, altı yüz elli milyon dolarlık bir piyasa değerimiz var. Dolaşan arzımız yüz otuz üç milyon adet Nano'da.
Hı hı.
Ee, fiyatımız da anlık fiyatımız da şu an itibariyle dört seksen sekiz. Ee, biz yirmi sekiz Şubat saat yirmi üçte bu videoyu çekiyoruz. Bitcoin fiyatımız ise şu an anlık olarak kırk üç bin sekiz yüz kırk dört bin dolar. Ona göre bundan sonraki zaman dilimlerinde izleyen arkadaşlarımız ona göre değerlendirebilirler.
Evet.
E, Nano'da şimdi e, yeni bir bakalım genel itibariyle.
Hı hı.
Nano'nun web sitesine bir geçelim buradan. E, nano nokta org. Burayı yine Türkçe'ye çevirerek incelemelerde bulunabiliriz. Sosyal medya hesaplarına bakabiliriz. Nano'yu nasıl edinebileceğimiz, e, eğer bir platformsak, bir mağazaysak Nano ile nasıl ödeme kabul edebileceğimizle ilgili bölümler var burada. Nano'yu geliştirip Nano ağı üzerinde yeni coinler yaratıp bitme durumumuz var.
Evet.
Ya da daha farklı projelerde Nano'yu nasıl geliştirebiliriz, nasıl kullanabiliriz? Bununla ilgili detaylı bilgilere yine nano nokta org'dan e, isteyenler inceleyebilirler. Biz şöyle e, genel itibariyle bir inceleme yapacağız.
Evet.
İşte Nano ücretsiz. Bu da diyor ki onu dünyada herkes için pratik ve kapsayıcı hale getiriyor. Gerçekten Nano'nun ücretleri, transfer ücretleri vesaire çok çok düşük. Yok denecek kadar az.
Hı hı.
Dolayısıyla bu hakikaten avantaj. Çevre dostu diyor, madencilik, baskı veya darphaneye güvenmeksizin sürdürülebilir dijital para diyor. Bitcoin'deki gibi madencilik sistemi yok. Çok daha farklı bir şekilde işliyor madencilik sistemi. Bununla ilgili teknik bilgileri yine nano nokta org'dan white paper'ını okuyarak teknik makalesini oradan detaylı bilgi edinebilirler. Yani madencilik sistemi ve e, ağ içine gizlenmiş ödül sistemi vesaire yok dolayısıyla. Diyor ki anında, yani dijital para hızlı ve kullanımı kolay olmalı. Siz hazır olduğunuzda Nano hazırdır diyor. Bu da şu demek ki e, çok hızlı bir şekilde transfer işlemleri yapıyoruz diyor Nano olarak. E, bir iki saniyelere varan, hatta bir saniyenin altına varan e, transfer işlemleri var Nano'da. Bunu biraz sonra örnekleriyle göstereceğiz.
Burada bir video var, buna yine bakabilirler.
Evet.
Dokümantasyon denilen bölümden yine e, dokümanlara bakabilirler. Buradan beyaz kağıt dediğimiz white paper'larını okuyabilirler. Teknik makalede ne diyor, bununla ilgili e, nasıl çalışıyor, çalışma prensibi nasıl, blockchain e, sistemi nasıl veya farklılıkları neler? Bunları yine beyaz kağıt üzerinden okuyarak e, bilgi sahibi olabilir isteyenler. Bunun dışında sosyal medya hesaplarından Reddit'e girip e, Nano'nun yine kendi bölümünden Nano ile ilgili güncel bilgilere ulaşabilirler. Biz videoyu çok uzun tutmamak adına bunları sadece e, söylüyoruz.
Hı hı.
Detaylarına girmek isteyenler yine bakabilir. Yine e, medium nokta com'dan da Nano'nun e, kendi bölümünden bakarak e, yine incelemelerde temel analiz, teknik analiz yapabilirler. Şimdi burada diyor ki kripto para birimi ücretleri karşılaştırması diye bir bölüm var burada.
Evet.
Şimdi e, Nano şöyle bir e, paylaşımda bulunmuş. Demiş ki sıfır A B D doları ücreti var bir nano göndermenin. E, onayı da diyor sıfır on dört saniyede biz onay veriyoruz blok üzerinde diyor. Bu çok e, hızlı ve çok hani ücretsiz olduğunu söylüyor açıkçası. Bitcoin'de şu var, e, özellikle son aylarda çok fazla kullanımdan dolayı ağda bir yoğunluk oluşmaya başladı. Dolayısıyla işlemler birkaç saatten birkaç güne kadar uzayabiliyor transfer işlemleri. E, aynı zamanda da maliyeti biraz fazla.
Hı hı.
E, bir Bitcoin göndermenin maliyeti şu an çok fazla. otuz kırk dolarları da e, geçmiş durumda.
Evet.
Dolayısıyla Nano da diyor ki Bitcoin amacına hizmet etmiyor. Çıktığı, hani çıkışındaki bu transfer ücretleri ve hız anlamındaki amacı noktasında Bitcoin geriye düştü diyor. Bunun, buna binaen biz de Nano'yu yarattık diyorlar iki bin on yedi yılında. E, sıfır A B D doları ve onay olarak transfer işlemini işte bir saniyeden daha az sürelerle yapıyoruz diyor. İşte gigabyte e, şu kadar e, dolar beş dakikada transfer işlemi yapıyormuş. Bitcoin S V yedi, yedi günde diyor mesela onaylama durumu. İşte X R P mesela dört saniye diyor. Bitcoin Cash iki buçuk saatte bir karşıya transfer. Bunlar tabii ortalama değer rakamlar. Stellar işte dört saniye diyor. Dash on beş dakika diyor. Litecoin otuz dakika, Monero otuz dakika, Doge yirmi dakika diyor. Bir de tabii bunların belli bir transfer ücretleri var. İşte yirmi üç sent, altı sent, dört sent gibi transfer ücretlerinden burada bir makale şeklinde bahsetmişler. Son düşünceler bölümünde de diyor ki Nano işte bu sebeplerden dolayı oluşturuldu. Transfer hızı çok hızlı, transfer ücreti çok düşük, çeşitli kullanım alanları var. Biz mağazalarda vesaire ödeme aracı olarak bunu kullanabiliriz. Çünkü bir saniyenin altında transfer hızımız var diyor Nano. Bununla çünkü çok iddialaşıyor.
Bunu buradan geçtikten sonra e, Bitcoin diyor, e, insanlar Bitcoin'e artık altın ve benzeri değer aracı olarak yaklaşmaya başladılar. Bitcoin'i bir para, dijital bir para olarak görmeye, görmekten uzaklaştılar diyor. Nano'nun böyle bir iddiası var ki bence de, de bu iddia noktasında e, Nano haklı. Çünkü artık insanlar bir para olaraktan ziyade para özelliğinin yanında yatırım aracı olarak Bitcoin değerlendiriyorlar. Bu konuda da bununla ilgili bir bölüm var. Bunu da okuyabilirler. Yine e, medium nokta com'da Nano'nun sayfasında burada yine biz linkleri açıklama kısmında bırakırız.
Evet.
E, bunun dışında Nano nedir? İşte e, Nano RaiBlocks'un yeniden işte markalaşmış hali. iki bin on sekizin ocağında Nano ismini aldı tamamıyla. E, ya, oluşturulması biraz daha öncesi zaman dilimine e, denk geliyor. Nano iki bin on yedi zirve döneminde, e, oraya geçelim şimdi. Nano iki bin on yedi zirve döneminde otuz yedi dolarları gördü. Yani otuz yedi dolarları gören bir e, altcoin, öyle söyleyelim.
Coin. Hı hı.
Bunun yanında onu da şuradan hemen size hızlı bir şekilde gösterelim izleyenlerimize. Şurayı açtığımızda Nano'nun CoinMarketCap sayfasında tüm zamanların en yükseğini burada otuz yedi nokta altmış iki olarak görüyoruz.
Evet.
Şimdi bu ne demek? E, otuz yedi nokta altmış iki bölü, şöyle yapalım. otuz yedi nokta altmış iki bölü işte dört buçuk desek şimdi yukarıda yazıyor. sekiz küsür katlık bir e, getiri sağlama durumu var. Yani iki bin on yedideki zirvesine giderse işte sekiz katlık bir getiri sağlama potansiyeline sahip. E, büyüyen bir piyasa var. Kripto para piyasası bir buçuk e, trilyon dolara yaklaşmış durumda. Bitcoin şu an an itibariyle kırk dört bin beş yüz dolar. Şu an birazcık yukarı geldi. E, bu büyük piyasada Nano'dan da beklentiler dolayısıyla çok fazla. Şunu açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Buradan da yine grafiğine geçmiş olayım. Nano bir Ocak itibariyle Şubat'ın son günleri e, ve Ocağın ilk günleri Nano'nun fiyatı bir doların altında. bir dolar sıfır doksan, sıfır seksen beş, sıfır doksan beş civarında, yani bir dolar civarında hareket eden bir kripto paradan bahsediyoruz yılbaşı itibariyle. Sonrasında yine Bitcoin'in dominansının düşmesiyle diğer altcoin'lerle birlikte o da e, çeşitli seviyelere çıktı. Yaklaşık sekiz dolarlık bir seviyeye kadar da burada geldi. Dolayısıyla sekiz kattan fazla bir getiri sağladı son e, elli günde, elli beş günde. Bunu da burada belirtmiş olalım.
Burada da yine çizdiğimiz e, destek ve direnç seviyelerimiz var. E, yedi altmış beş seviyeleri e, direnç burada. Destek seviyelerimiz de burada yine dört on, dört on beş seviyeleri, dört on sekiz seviyeleri de bizde yine destek olarak karşımıza çıkıyor. Ama şu videoyu çektiğimiz an itibariyle bunu belirtelim. Bunun yanında Bitcoin'in hareketinin takip edilmesinin çok ama çok önemli olduğunu e, belirtmiştik. Bitcoin'in durumu nedir? kırk dört binden sonra nerelere kadar düşebilir? Düşme potansiyeli, destek direnç seviyeleri nedir? Bununla ilgili videoyu da yine sağ üstteki karttan ulaşabilirler. Bitcoin'i detaylı bir şekilde konuştuğumuz videomuza ulaşabilirler. Bunun yanında e, Nano ile ilgili burada bir küçük bir on saniyelik video var. Transfer işlemini e, görebildiğimiz, bak burada gönderdi, karşıya bir saniye sonra geçti. Bunu gösteriyor bu videoda. Çok hızlı bir şekilde transfer işlemi var. Dolayısıyla diyor ki biz bu, bu videodan hani demek istedikleri şey şu: bir mağazada bir kişi ödeme yapmak istediğinde biz diyor ödeme kabul edebiliriz çünkü çok hızlıyız. Ama diyor ki hani birkaç saat sonra transferin karşıya geçme durumu olsa bir mağazada, bir herhangi bir markette, şurada burada kullanım durumu olmaz şeklinde bir yaklaşımları var e, Nano'nun. Şimdi yirmi dört saatlik hacmi kırk milyon dolar, bunu söyleyelim. Dolaşan adedi yüz otuz üç milyon adet, yine e, normal bir rakam. CoinMarketCap sıralaması da seksen bir, piyasa değerine göre seksen birinci sırada, yani ilk yüzde olan bir coin, yani kurumsal yapısı olan bir coin. Bunu da burada belirtmiş olalım. Bunun dışında e, arkadaşlarımız, bizi izleyenler e, piyasa bölümünden işte hangi borsalarda işlem görüyor, buna buradan bakabilirler. En çok işlem e, hacmi yine Binance'de Tether'le alınıp satılıyor. DigiFinex'te var, O K X'te, yine Binance'te B T C ile alınıp satılıyor. O K X'te B T C ile alınıp satılıyor. KuCoin'de, HitBTC'de, Huobi Global'de, Kraken'de, dünyanın en büyük borsalarında işlem görüyor Nano. Dolayısıyla birinde veya birkaçında delist edilse, anlaşmazlıklar olsa, çıkarılsa hiçbir zarar görmeden yine etkin bir şekilde e, hayatına devam eder. Çünkü dünyanın en büyük borsalarında, en büyük hacimli borsalarında işlem gören bir kripto para Nano. Bu anlamda e, yine incelememize geçmiş verilerine bakarak devam edebiliriz. Son dakika haberlere e, buradan yine ulaşabiliriz. Ne haberler paylaşılmış Nano ile ilgili buradan inceleyebiliriz. Sosyal ağlarında, özellikle Twitter'da, Telegram'da, Instagram'da ne tür paylaşımlar yapmışlar? Burada e, neler paylaşmışlar, neleri yerine getirmişler ya da yeni, yeni projeler var mı? Bunlarla ilgili bilgilere de Twitter sayfalarından vesaire ulaşabiliriz. Derecelendirme bölümünde şu an için bir şey yok. CoinMarketCap'te analiz bölümünde de çeşitli analizlerle ilgili burada verilerimiz var. Şu an soru veriyor yine CoinMarketCap.
E, bunu da böyle belirtelim. E, Nano ile ilgili e, herhangi bir sorusu olan olursa bu video altında yorum olarak yazmayı bize unutmasınlar. Başka incelememizi istedikleri altcoin'leri de yine e, video altında yorum olarak bize belirtsinler. Bu videoyu da beğendilerse beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalımıza da abone değilseniz abone olun. Herkese bol kazançlar diliyorum. Özcan abi, eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim Mustafa.
Ben teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça